Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 17 Kasım 2025 Pazartesi, haftanın ilk işlem günündeyiz. Hafta içinde yine hem yurt dışında hem yurt içinde ekonomik veriler daha ziyade dikkate alınacak. Tabii dünyanın işte değişik bölgelerinde Amerika, Çin, Japonya gibi ülkelerde de yeni yeni gelişmeler söz konusu oluyor. Bunları da tabii takip edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda özellikle Amerika'da şirketlerin bilançoları açıklanıyor. Bunlar da tabii ki yakından izleniyor. Nvidia'nın bilançosu açıklanacak. Önemli tabii ki. Bizde de yine bilanço dönemindeyiz. Şirketlerin bilançoları açıklanıyor. Açıklanmaya da devam edecek. İç piyasanın beklentilerinde özellikle tüketici güven endeksi bu hafta önemli olacak. Diğer taraftan Amerika'da da tarım dışı istihdam verisi yakından izlenecek. Bütün bu gelişmeler çerçevesinde bu videonun başlığını da altın fiyatı neden yükseldi, neden düştü, alınır mı, satılır mı şeklinde bir soruya cevap vermeye çalışacağım. Tabii geçtiğimiz hafta biliyorsunuz 43 günden beri kapalı olan Amerikan hükümeti açıldı ve işlemler başladı. Ve dolayısıyla bunun bir iyimserliği söz konusu oldu. Ancak bu iyimserlik altına yükseliş getirdi. Tam tersine düşüş getirmesi gerekiyordu. Bu noktada da altının yükselişindeki gerekçe de daha önceki videoda da anlattığımı düşünüyorum. Özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın Aralık ayındaki toplantıda 25 baz puanlık bir faiz indirime gideceği beklentisi daha da güçlendi. Ancak hafta içinde bu konuda FED eyalet başkanlarından gelen açıklamanın özellikle faiz indirimi konusunda biraz daha negatif görüşleri olması fiyatları negatif etkiledi. İlk etapta hükümetin açılmasıyla beraber faiz indirim beklentisinin yükselmesiyle birlikte altının 4200 dolarlara kadar tekrar sert bir yükseliş gösterdiğini görmüştük. Fakat bu açıklamalardan sonra özellikle de Cuma günü altın fiyatlarının gerilediğini gözledik ve 4085 dolarlara kadar gerileyen bir seyir izledik. Sabah saatlerinde de böyleydi bugün ama şu anda Uzak Doğu ve Asya borsalarında altının 4060 dolarlar seviyesinden işlem gördüğünü görüyoruz. Bunda da tabii özellikle işte Fed'in faiz indirimi beklentisinin biraz daha ötelenmesi gibi bir durum söz konusu. Ama bu arada gümüş fiyatlarına baktığımız zaman da gümüş fiyatlarının altından daha fazla yükseldiğini ama gerilerken de altından daha fazla gerilediğini de gözledik. Bunu hep altını çiziyorum zaten. Gümüş altına beraber yükselirse düşüşte altından daha fazla geriler şeklinde bir gelişmeler uzun süreden beri cereyan ediyor bu şekilde.
Bu arada Bitcoin çok sert bir düşüş gösterdi. Dolayısıyla altın hala orta ve uzun vadede alım için uygun görünüyor. Ama kısa vadede hani bu yükselişlerde, sert yükselişlerde satıp bir miktar da aşağıdan alma imkanı da sağlıyor. Fakat bunun için çok yakından piyasayı izlemeniz gerekiyor. Çünkü dış piyasa fiyatı ile iç piyasa arasındaki fiyat farkları da dikkate alındığında eğer Türk lirası cinsinden alacaksanız tabii ki dışarıdaki fiyat seviyesinde aynı miktarda içeride gerileyemeyebiliyor. Veya tam tersi dışarıda yükselirken içeride aynı miktarda yükselmeyebiliyor. Yani iç piyasanın kendine göre bir ayrı piyasası söz konusu. Burada da daha ziyade kısa vadeli yatırım yapanlardan çok orta ve uzun vadeli yatırım yapanlar söz konusu. Ha, kısa vadeli olabilir mi? Evet, kısa vadeli olabilir ama biraz daha riski sürdürülebilir olması lazım. Yani ben bunu kısa vadeli almıştım ama uzun vadede bekleyebilirim. Ama kısa vadede hızlı bir yükseliş olursa o zaman da satarım şeklinde bir düşünce, bir stratejiyle hareket ederseniz kısa vadeli de alınabilir. Bundan böyle altın fiyatı gelecek ekonomik verilerle de duyarlı olmak üzere yine küçük çaplı dalgalı seyirler izlemeye devam edecek diye düşünüyorum ben. Yani iki ileri bir geri demek çok da yanlış olmayacak. Şimdi bu 4064-465 doların altında kalmadığı sürece kapanışlar itibariyle tekrar 4125 dolar seviyelerini görebiliriz. Bu seviyelerin üstünde de özellikle ay sonuna yaklaşırken Fed'in faiz indiriminin beklentisinin artması halinde altın tekrar 4200 dolar seviyelerinde görebilir. O bakımdan bu veriyi takip etmek gerekir. Bunun için de Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi var. Çünkü bundan önce hükümet kapalı olduğu için bu veri açıklanamamıştı ve bundan başka diğer veriler de sağlıklı gelmemişti. O bakımdan Amerika'da net işte bir faiz indirimi olup olmayacağı konusunda da ikiye bölünmüş bir görüş söz konusuydu. Ama bana göre Aralık ayında 25 baz puanlık bir faiz indirimi olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada merkez bankalarının altın alımları devam ediyor. Bugüne kadar 934 ton yılbaşından beri toplam merkez bankalarının aldığı altın var. Bunu 1000 tona çıkarılması beklentisi yine Dünya Altın Konseyi raporlarından görüyoruz. Böyle olunca da altın her düşüşte yine merkez bankalarının alım yaptığı bir ortamdayız. Bunu da göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu hafta itibariyle altında yine iki ileri bir geri şeklinde bir fiyat hareketinin olma olasılığı söz konusu. Dediğim gibi eğer 4065 doların altında kalırsa o zaman 4057 ve 4045 doların seviyelerinde görebiliriz. Ama yükselişlerde de 4065'in üzerinde kalırsa o zaman da 4085, 4097 ve 4110 Dolar seviyelerinde görebiliriz. Tabii bunu Perşembe gününe kadarki oluşacak fiyat hareketlerini değerlendirerek Perşembe günkü yorumda tekrar size fiyat skalası konusunda bir şeyler söylemek isteyeceğim. Tabii gelişmelere göre beklentilerimi sizinle paylaşacağım. Dolayısıyla altındaki görünüm bu şekilde. Bu arada dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksi de yüzlere doğru çıkıyor. Oradan tekrar 98'lere geliniyor. Bugünlerde 99 seviyesinde. Yani 6 gelişmiş ülke para birimlerinden oluşan bir endeks bu dolar endeksi. Bu arada euro dolar paritesine baktığımızda 1.16'ların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Ama bir arada hemen 1.15.80'lere doğru da gerileyebiliyor. Daha önce 1.15.40'ları da görmüştük. Dolayısıyla 1.16.50'leri geçmekte zorlanıyor. Orası geçilirse 1.17 seviyeleri de görülebilir. Dolayısıyla Amerika'dan, Avrupa'dan gelecek ekonomik verilerle de Euro dolar paritesinin dalgalı seyir izlemesi kısa vadede ve dar aralıkta mümkün gibi görünüyor. Gümüşe bakacak olursak 50 doların altında kalmadığı sürece 50-54 dolar aralığında hareket edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla gümüşte de trade yapma imkanı daha fazla altına göre. Çünkü altının alıcısı içeride daha fazla ama gümüşün alıcısı daha sınırlı ve gümüş iç piyasada sağlıklı bir piyasa olmak için daha farklı fiyatlar oluşabiliyor. Ama yine aracı kurumların ekranlarında hesap açmak suretiyle ons bazında dolar cinsinden alım satmanın trade amaçlı daha uygun olduğunu, yani kaydi alım yapılıp satmasının daha uygun olduğunu söylemek isterim. İç piyasaya bakacak olursak özellikle altının dolar TL'nin çok fazla bir etkisinin olmadığını görüyoruz. Çok küçük çaplı yukarı yönlü seyirler görülebiliyor Merkez Bankası'nın kontrollü dalgalı kur uygulaması nedeniyle. Bugünlerde 42.50 42.80 TL seviyelerinden işlem görüyor. Euro'da da pariteye bağlı olmak üzere 49 dolarlar seviyesinde işlem görüyor. Sene sonu beklentimiz bu yönde 50 lira. Dolarda da 43,5-44 lira seviyesi olması beklentisindeyim. Bu çerçevede gram altın fiyatına baktığımız zaman yine gram altın fiyatında da yukarı yönlü seyirler gördük ama daha sonra tekrar bir geri çekilme söz konusu oldu. Hafta sonu itibariyle altının gram fiyatının 5650 TL seviyeleri, 5680 TL seviyeleri görüldü. 5700 ve 5850 dolar 50 TL seviyeleri de görülmüştü. Bugün de muhtemelen bu seviyelerden, yani 5650 TL seviyelerinden bir açılış yapması söz konusu olabilir. Burada da orta ve uzun vadeli alım için uygun.
Çünkü daha önce de biliyorsunuz 6270 TL seviyelerini görmüştük. Eğer 5600'ün altına çok fazla sarkmazsa hemen 5700 TL seviyelerinde görebiliriz. Altındaki iç piyasa dinamikleri de bu şekilde. İçeride de özellikle siyasetin hala ekonomi önünde olmasının da piyasalara bir miktar belirsizlik oluşturuyor. Zaman zaman tedirginlik de oluşturuyor. Enflasyon konusunda hala beklentiler düşüş yönünde değil. Bilakis bu seviyelerde kalabilir veya daha yukarı gidebilir veya düşüşler sınırlı, yükselişler sınırlı da olsa enflasyonda yükseliş devam edebilir beklentisi var. Daha önce de söylemiştim, özellikle kur korumalı mevduat sisteminden çıkan paranın da bir miktar altına yöneldiğini, hatta döviz elinde döviz olanların da döviz cinsinden altına yöneldiklerini de görüyoruz orta ve uzun vadeli alımlar için. Dolayısıyla piyasalardaki genel görünüm bu şekilde. Haftanın bu ilk videosunda sizlere anlatabileceklerim bunlar. Değerli izleyiciler, biraz önceki Türk lirası cinsinden gram altın fiyatını söylediğimde bir dil sürçmesi oldu, sonra fark ettim. Dolayısıyla buradaki rakamın 5650 değil 5750, 5780 TL seviyelerinde işlem gördüğünü görüyoruz. Bu sabah itibariyle de muhtemelen 5750 TL seviyelerinden güne başlayacağız. Yükselişlerde 5800 geçilirse 5850 TL seviyeleri, gerilemelerde de 5700 gerilerse 5685 TL seviyelerini görebiliriz diye düşünüyorum. Bunu da düzeltmiş olayım. Hoşça kalın.